Üniversitemizin İhtisas Üniversitesi oluşuyla beraber tıbbi aromatik bitkiler ve tarımsal ürünler üzerinde büyük çalışmalar yapmaktayız. Şu anda görüldüğü üzere birçok ürünün ön çalışmasını burada yapıyoruz. Bunları ileriki süreçte hem endüstriyel anlamda hem de ticari anlamda güzel ürünlere dönüştürmeyi hedefliyoruz. Şu anda yaptığımız çalışmaların başında tıbbi aromatik bitki ekstrakt ve aromalarından veya da işte uçucu yağlarından artı arılardan elde ettiğimiz baldan tutun bal mumuna kadar veya işte propolisine kadar bunları değerlendirerek katma değerli ürün üretimi gerçekleştiriyoruz. Şu anda ürettiğimiz ürün özellikle ciltte bulunan lekeler için, özellikle doğum sonrası lekelerde renk pigmentasyonu gibi sorunların çözümünde biliyorsunuz balın ve bal mumunun büyük bir şeyi vardır, özverisi vardır. Biz de bunu güzel bir şekilde <clears throat> tıbbi aromatik bitkilerle formülize ederek katma değerli bir ürüne dönüştürdük. Bu ürünü birçok denemede olumlu sonuçlar aldık. Bunu ileriki süreçte hayvansal deneylere de ilave ederek daha farklı, daha geniş kapsamlı bir çalışma yapmayı planlıyoruz. Şu anda bizim yaptığımız ürün gerçek manada %100 natürel, doğal diyebileceğimiz bir ürün. Herhangi bir katkı maddesi söz konusu değil. Ticari anlamda sağlıklı bir sonuca ulaşabileceğimiz hem kaliteli hem de etkinliği yüksek bir ürün. Stabilitesini de denemeye çalışıyoruz. Yaklaşık 3,5-4 aydır herhangi bir bozulma söz konusu olmadı ürünlerde. Ama tabii ki biz bunlara doğal olarak çalışmalar yaptığımız için bir 3 ay 4 ay daha da bakıp ona göre eğer raf stabilitesi yani raf ömrü korunuyorsa bu şekilde katma değerli ürüne dönüştürmeyi hedefliyoruz.